demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek, çocuk demek, tohum demek, fidan demek, gelecek demek, çocuğum ben bu benim varımım. Gökyüzünde uçtu balonlarım, şarkı güzeller akışlarım, 23 Nisan'ı kop. Çocuklar çocuk olmak ister, bizce mümkün tüm hayaller. Çocuğum ben bu benim bağrımım, yüzüme uçtu balonlarım. Şarkımı söyler arkadaşlarım, emin için insanı kurtarım. Çocuğum, çocuğum ben bu benim bağrımım, yüzüme uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım, emin için insanı